Kadın girişimci Selin Ariç, Türkiye'nin dışa bağımlılığının azalmasına katkı sunacak önemli ürünler üretiyor. Başta implant ve spor cerrahisinde kullanılan bu ürünler yurt dışından da talep görüyor. elli ülkeye ihraç edilen Türk markası dünya pazarlarına tanıtılıyor.
Skolyoz hastaları için kullanıyoruz.
Vücut için cerrahi implantlar tasarlıyor. İthal edilen medikal ürünleri yerli imkanlarla üretiyor. Kadın girişimci Selin Ariç, iki bin on dokuz yılında başladığı girişiminde medikal sektöründe dışa bağımlılığı azaltacak birçok yeni ürüne imza atıyor.
Ameliyatlarda kullanılan ürünlerin, e, implantların uygulanmasına yarayan el aletleri vardır. E, bunların üretimiyle başladık aslında. Gerçekten güçlü olduğumuz spor cerrahi ürünlerimiz var. Baş ve ayak travmasında kullanılan plak vidaları üretiyoruz. Hekimlerin ihtiyaçlarını sürekli takip ediyoruz.
Selin Ariç, KOSGEB desteği ve teşviklerle ürün yelpazesini daha da geliştirdi. Firmasını uluslararası pazarlarda rekabet edebilir seviyeye ulaştırdı.
Türkiye'de ilk yerli ayak parmak protezinin üretildiği bu firmada altı bin kaleme yakın medikal ürünün üretimi gerçekleşiyor. Ürünlerin yüzde yetmişinden fazlasıysa yurt dışı pazarlarda satışa sunuluyor.
Şu anda yaklaşık elli ülkeye ihracat yapıyoruz. Türk malını, e, Türk markasını ne kadar çok ülkede temsil edebiliriz, ne kadar e, bize doğru temsil edebilen distribütör yakalayabiliriz, ne kadar çok ülkeye satış yapabiliriz bu anlamda ve tanıtabiliriz. Biraz daha bunun hedefiyle biz ilerliyoruz.